Kayda girdi mi bu? Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bu sizlerle beraber hiçbir şey yapmayacağız. Yok, yok yapmayacağız. Bugün de hava bok gibi. I got a hangover.
Come here and say that, bitch.
Merhaba kanka. Kanka ne, ne yapıyorsun kanka?
Kanka bak.
Kanka. Kanka. Tamam iyi o zaman ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Yani Allah'ını seversen ne yapıyoruz biz?
Kanka.
Five minutes later.
Kanka. Ne haber?
İyi senden.
Ben de iyi. Kanka neden şurada Akdeniz Konyalılar Derneği var? Federasyonun derneği.
Orayı uzaylılar kurdu kanka, bilmiyor musun?
Ne? Yoksa bütün dünya Konyalıları ele mi geçirecek?
Hayır oğlum. Hayır.
Biz gideriz telefon almaya.
Falan değil.
Şu arabaya bin. Kanka biz telefon almaya geldik de burası biraz kalabalık mı?
Değil mi?
Arkadaşlar herkes telefon almaya geldi. Arkadaşlar arkadaşlar şu bilgisayarlara bakın. Bakın arkadaşlar bilgisayar sineması. Ya moruk bunlar ne? Oo, oha çok güzel lan, şu şuna bak. Aa bak bak şuna bak, çok iyi. Kanka gel gel gel. Geleneksel tablet fotoğraf çekinme şeyi.
Kanka Ö T V ya, Ö T V bak herkes. Ya Ö T V gelme.
Ya arkadaşlar bunlar ne?
Gelme.
Arkadaşlar şimdi o kadar gittik baktık ve Hüseyin almaktan vazgeçti.
Arkadaşlar çünkü neden biliyorsunuz mu? Ö T V. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi biz telefon alamadık ama çok önemli bir şey bulduk arkadaşlar.
Oldu o zaman görüşürüz. Sen gidersin kendi. Onu atarsan sana benden beş lira.
Ben bu beş liraya bu topu sana beş liraysa beş lira bak.
Aa, bence ağlamalısın. <laughs> Ya hayır ya. Ya hayır, nereye attın ya? Aa, adam gidiyor alıyor. Atma atma atma. Arkadaşlar şimdi bu basketi sizin için açacağım, bir dakika.
Nigga wanna see me fall.
Daha güzel bir iddia geliyor. Bak oradan at, tamam mı? Sana YouTube kanalımı vereceğim.
Alırım. Bak alırım. O zaman çok iyi hesaplamam lazım.
Girdi.
Yo girmedi.
Girdi. Girdi, alayım kanalı.
Gi- girmedi.
Kanal alayım kanalı. Deliksiz mi?
Hayır hayır girdi gibi gözüktü.
De
Gi- hayır gir girdi gibi gözüktü. De. Arkadaşlar biz bir VAR'a gidelim. Arkadaşlar atmış bu ya. İyi o zaman. Al kanka. Görüşürüz. Ee, sizinle güzel bir vakit geçirdik.
Al abicim. Ben de sana topu vereyim.
Ee, teşekkürler.
Ver.
Ee, ben gidiyorum.
<laughs> Artık kanal benim. Sen de git basket oyna. Arkadaşlar artık bu kanal benim. Bundan sonra ben işleteceğim, ben yöneteceğim. Ben ne dersem o olacak. Şimdi bakın, o zaman ben Fatih'e çok üzüldüm. Şimdi diyeceğim ki Fatih'e güzel bir anlaşma yapacağız. Eğer Fatih buradan atarsa kanalını ona geri vereceğim. Hadi bakalım Fatih Bey.
Dur dur olmadı bu. Hani orada şey olsaydı ay, bir şey atladım orada ben hani o olsaydı.
Bana mı? Tamam.
Bak mesela bak bak buna benzer.
Ya beni bir dinle, beni bir dinle. Bana mahval okuma. Atabildim, atamadım. Girmedi ki atamadın. Her şeyi anahtarıyla birlikte teslim alayım kanalı. Notere gidiyoruz mu? Üstüme yapacaksın mı? Arkadaşlar kaçıyor bu. Evet arkadaşlar, şimdi Fatih kanalını geri almak istedi. Dedim ki beni yenersen kanalı sana veririm.
Arkadaşlar şimdi bir maç yapacağız. Şimdi ben bunu yeneceğim. Kendi kanalımı geri alacağım.
Sizin için savaş verecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Oğlum ya bu... Şimdi arkadaşlar başlıyor musunuz? üç yapan kazanıyor.
Hayır. Hayır. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar şimdi Fatih kanalı sattığı için noterden aradılar. İşlemleri üstüme geçiyorum. Fatih şu an yenemiyor beni de. üçte bitiyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü kimseye söylemeyin ama Allah'ın hakkı üçtür arkadaşlar. Bildiğiniz üzere de Ramazan ayındayız. üç aylardayız. üç. Bir de yanına bir koyarsınız. O. Arkadaşlar şimdi şöyle yaptım. İkimiz de yormamak adına. Zaten Fatih bana dayanamıyor. Sen bu topu elimden alabilirsen kanalını sana geri ver.
Oğlum alırım ki ne olacak?
Aman be.
<laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Arkadaşlar bir ne olur bir kere bir tane atmak istiyorum, bir tane. Ve atıyor.
Come on man. Let's do it.
Ne arkadaşlar, Hüseyin Komboço'da basketbol eğitimi almış.
Arkadaşlar şimdi öncelikle çok kasmanıza gerektirecek bir şey yok. İzleyin. Bakın şunu yapsanız yeterli. İzle, en iyisi bu. Giriyor, attım hepsi.
Kim o? Ben Hüso. Şifreyi söyle Hüso. Bilmiyorum. Ben de açmıyorum. Kal orada, tamam mı? Beni sevdiğini söyle. Beni çok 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 sevdiğini söyle, açacağım söz. Hüso. Hüso.
Ya gitti başkasının kapısını çaldı ya. Giremezsin. Oğlum bu ev çok süper güvenlikli bir ev. Sen nasıl girdin ya?
Şifreyi söyleyebilir miyim?
Sen çok gerginsin ama ya.
Soracağım bitecek.
Kardeşim şifreyi söyle, söyle.
Steve'in parlak elması.
Yanlış. Bence sen çok fazla kendini yıpratıyorsun. Biz ayrılalım Hüseyin, bu, bu iş böyle olmayacak. Ben anladım yani. Hiç yani şey yapma. Yani resmen şey anlamıyorum ben yani.
Bana Type-C şarj aleti ver.
Ben şimdi zaten Type-C şarj aleti benden hep daha önemli değil mi zaten?
Kapanmadan takmalıyım ya. Ha? Abi şimdi ne söylüyorsan söyle bana. Ne istiyor, şifre mi? Huggy Wuggy'nin ya.
Niye bu kadar rüzgar var? Lan uçuyor, uçtu. Montum uçtu. Montum al. Evet, Hüseyin giyebilecek ayakkabısı seçiyor. Oh my goodness. Ya arkadaşlar Hüseyin kuyumcu soymuş. Kanka sen ne yaptın ya?
Bütün paraları verin lan dedim.
Ne yapıyorsun ya? Federaller herkes bizi arıyor ya.
Ya böyle mi olacak şimdi? Girip geri vereyim bari.
Ver o zaman.
Yok oğlum ne vereceğim ya? Lan oğlum F B I'yi boştan Ö T V geliyor.
Evet arkadaşlar şimdi biz çok gizli bir alışveriş için yere geldik. Bir
Hüseyin çaldığı paralarla güzel bir şey yapacak.
Arkadaşlar Hüseyin biriyle konuşuyor, anlamıyorum. Malları getirdim mi falan filan diyor. Arkadaşlar bu çocuk ne yapıyor arkadaşlar?
Arkadaşlar adam şimdi bize konum attı. Bize dedi ki abicim Anadolu Hastanesi'nin önüne gel. Biz de Anadolu Hastanesi'nin önündeyiz şimdi, adamı bekliyoruz. Vallahi çok büyük paramız var arkadaşlar. F B I'ye yakalanmadan bu parayı harcamamız lazım kanka.
Ya ya
Çaktırma gel. Sadece ayak uydur.
ya ben daha F B I tarafından yakalanmış ki çok gencim ya.
Şurada otur. Şuradaki adamı görüyor musun? O olabilir. Ben şimdi ona işaret vereceğim.
Tamam tamam tamam.
Kanka.
Ee...
Kanka bak şunu görüyor musun? Şu adam olabilir. Sorayım mı? Abi. Abi mallar sende mi?
Olmuyor sen. Ana şuna bak.
Ne oluyor lan?
Dur tamam, sakin. Sakin.
Abi mallar sende mi? Al. Tamam. Sen rahat ol, yeri park et abi.
Hüseyin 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 alıyorum lan.
Bizim bir adama benzemiyor bak. Farkındaysan Passat'a biniyor. Ama mavi Passat. Abi banka Boston.
Abi banka bastı. Banka bastı.
Her yerde para saymaya alıştı. Tablo içinde.
Boşa gitmedi. Kardeşim.
Abi banka Boston.
Arkadaşlar telefon. Dur bakayım mı kanka şöyle bir?
Al lan al, bunu da sen al.
Arkadaşlar Hüseyin Başar Çamur telefon sağlamlık testi.
Bence telefon sana sağlamlık testi ya.
Oğlum.
Garanti olsun kanka. Evet, şimdi bir telefon bize lazım. Çok şey olmadan.
Oh.
Oo arkadaşlar Hüseyin Başar Çamur telefonu çok sağlam. <laughs> Evet arkadaşlar, kuyumcudan çaldığımız parayla gittik iPhone on bir X Max Pro Extra Double Shot Espresso Latte
Bro baby. Evet arkadaşlar şimdi uzun bir süre sonra Hüseyin ilk defa telefonu aldı. Hüseyin mutluluğunu görelim. Kanka.
Kurbağayla dinozor.
Evet arkadaşlar şimdi Hüseyin'le beraber beş yıl önce çıkmış telefonun kutu açılışı.
Önce şarj aletinden başlayalım.
Versene be.
Eğer bir gün kendinizi gerçekten gereksiz hissettiğinizi düşünürseniz şarj aleti kutusundan çıkan kullanım kılavuzu olduğunuzu hayal edin.
Bir şey diyeceğim. İçinden zaten bir tane sticker çıkıyor. Onunla gittin oraya mı yapıştırdın ya?
Evet oğlum.
Hayır, başka yer mi yoktu oğlum? Arkadaşlar ilk açılış, ilk açılış. Arkadaşlar şimdi açtı. Telefon bize merhaba, hello falan diyor oğlum. Ne diyor bu? Ya ne diyor bu?
Fransa mı yapıyoruz?
Oh. Kanka Hintçe yap şey. Ya çek çek sen çek.
No, not yet. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Fatih'i bulamıyorum ben evde bir yerde ama Fatih'in sesi... Ne oluyor lan? Kendine gel lan! Lan manyak herif! Kendine gel! Kendine gel! Ne yapıyorsun ya?
Kapak çekiliyorum dur ya.
Ne kapağı oğlum, manyak mısın sen? Deli deli kameraya. Ah bu ah bu.
İtirazım var arkadaşlar.
Yo yo yo.
Ben böyle çekiniyorum.
Tamam.
Biliyorum.
Ya abicim benim garipsediğim şey bu fotoğrafları kim çekiyor, ben onu merak ettim.
He. James çekiyor. James.
James?
Selam ver onlara.
James kim oğlum?
Görmüyor musun oğlum? Kocaman adam işte.
Kamerayı mı diyorsun?
Bak. Ne işte?
Nerede?
Bak hatta. Bak James çek.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz?
Bak James çek diyorum bak. Bak ben.
Nasıl ya?
James beni böyle çek.
Fatih manyak mısın oğlum bu? Abi bu edit niye bitmiyor ya? Artık bitsin abi bu edit. Ne oluyor? Arkadaşlar size benim duyduğum müzik sesini duyuyor musunuz? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu ne ya?
Çıkamaz. Çıkamaz. Bu gördüklerin aramızda tamam mı?
Oğlum sen ruh hastası mısın lan?
Bunu yayınlamayacak.
Lan yürü git lan.
Hadi gel. Bana yamuk yapıyor. Hadi. Hadi. Hadi gel.
Sakin ol.
Aga, aga çok fena ben aga, fena, aga, fenayım ben.
Tamam biraz seni, seni ihtiyacın var. Oğlum bak.
Bunu biz de yapmalıyız. Kanka, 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 uyan lan.
Ha? Ee, saat kaç? Lan manyak mısın lan?
Kanka. Kalk bir şey yapacağız sana, kalk.
Kanka saat kaç, haberin var mı ya? Lan kanka bırak da uyuyayım.
Kalk. Ne var gene ne?
Şey birazcık şey
Ne istiyorsun lan?
bir, birazcık şey çok C D'si. Bir, bir şey bir, bir şey çıkmıştı. O, o, onu yap yapalım öyle uyuyalım ne olur.
Abicim bu çıkan şeyler niye hiç bitmiyor ya? Ya niye sürekli bir şey çıkıyor?
Bak bir dinle, bu, bu çok iyi bak. Bir tane sırplı bir kadın var, tamam mı? Bak o dans ediyor. Gece dans ediyor, tamam mı? Gece dans edecek. Hadi gel hadi dans et çıkalım hadi.
Sırtlı kadın kim?
Bir tane kadın işte böyle şey çok popüler oldu. Da dans ediyor böyle sokakta akşamdan. Hadi ya kalk ya. Hadi hadi. Hadi uyandın artık, uyandın, kalk hadi kalk. Hadi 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 hemen giy hadi giyin. Kanka kanka gel şimdi.
Gecenin ikisinde bizi çıkardı sokağa.
Kanka dur bir şimdi.
Oğlum başımıza bir şey gelecek ya. Bu saatte sokağa niye?
Kanka bir şey yok ya, sen sakin ol. Bak bir ufak bir dans var. Onu yapalım sonra eve gideceğiz, tamam mı?
Ya ben uyumak istiyorum ya.
Bak şimdi bak dans edelim şöyle şöyle bak. Bak bu hareket bu.
Bu saatte nasıl bu kadar enerjiksin?
Bak çek beni. Bu dansı yapacaksın tamam bak bu. Bu. Aley. Bilmiyorum hani çok hoşuma gitti. Tam şu işin altındayım. Ne olacak çok merak ediyorum hadi. Hadi gel. Burada böyle dans edersin bak. Tamam kanka hadi yap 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 hadi. Hadi dans çek dans.
Hop tek hop tek oynayalım.
Kanka yanlış yapıyorsun sen ama bu değil ki. Kol bastı mı oynuyor? Kanka ne, ne yapıyorsun sen?
Tamam tamam.
Yok ilk şurada gidelim şeye bak.
Tamam dedim sana, yapacağım hadi. Motor geliyor.
Kanka çok iyi gidiyorsun, süper. Süper, devam et devam et. Kanka devam etsene. Ka kanka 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 niye duruyorsun? Kanka de devam etsene oğlum. Oğlum devam dans etsene oğlum. Ne oluyor lan? Kanka iyi misin kanka? Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne oluyor? Kanka sana ne, ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum bak bana sırplı kadın diyorlar.
Kanka ne sıfır kadın iki dakika dans ettin diye ne, ne bu havalar oğlum? Çeksene oğlum ele.
Bak hareketlerime bak.
ele.
Hareketlerime bak.
Kanka, kanka sen sırplı kadın level yüz falan olmuşsun oğlum. Kanka ne yapıyorsun oğlum hareket. Kendine gel.
Merhaba küçük kız.
Kanka kendine gel.
Oğlum.
Kanka kanka kendine gel.
Oğlum.
No no wait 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 wait. No no. Wait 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 wait. Wait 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 wait.
Oh.
No no no. Wait wait kanka iyi misin? Kanka iyi misin kanka?
Kafamı vurdum lan.
Nasıl vurdun oğlum?
Oğlum niye ittiriyorsun ya? Manyak mısın ya?
Kanka, kanka sen, sen de manyak manyak salak salak hareketler yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne salak salak hareketler oğlum, salak salak hareketler yapalım diye beni çağıran sensin.
Ben, ben ça, ça, yeter be.
Gecenin ikisini de kaldırıyorsun, getiriyorsun salak salak dans edeceğiz diye. Benim canımı sıkma ha. Bir de kafamı ittirip duvara vurduruyorsun.
Tam tam kanka özür dilerim ya.
Ben gidiyorum.
Oo bunun kafası mı acımış? Oo gel gel.
Acıdı a**ına koyayım.
Ben sana yemek ısmarlayayım geçsin. Gel.
Gecenin ikisinde ne yemeği?
Gel gel gel. Oo yo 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 yo. Aa bir dakika dur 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 bekle, balık bir şey diyor, bir dakika diyor.
Ne diyor oğlum, ne diyor?
Hüseyin koyun abone ol.
Yok artık.
Oğlum balık ne diyor?
Oğlum bak şuradaki balık bile ne diyor? Ben böyle balığı...
E, e, yedin oğlum onu.